Söyle şimdi. Konu ne? Nedir bu kimse bilmeyecek meselesi, anlamadım ben.
Bana mezar kazan ellerinle sana cehennem kazmaya geldim sadaka.
Aranızdaki mevzu kapanmışken ne diye kurcalıyorsun, amacın ne?
Şimdi beni sevdiğini söyler misin? Sana çok ihtiyacım var.
Meraklanmayın. Sizin nefretiniz neyse benimki de odur.
Alya, ben seni seviyorum.
Uzak Şehir dizisinden gelen yeni fragman ortalığı karıştırdı. Alışık olduğumuz 3. fragman bu sefer sürpriz bir şekilde erkenden yayınlandı ve sezon finaline dair ipuçlarıyla dolu. Fragmanın en dikkat çekici anlarından biri, Cihan'ın şu sözle, "Neden Nare'ye söyleyip Şahin'le evlenmesini engellemiyorsunuz?" Bu cümle akıllarda büyük bir soru işareti bıraktı. Peki Cihan neden böyle bir şey istiyor? Tahminlere göre olayların arkasındaki karanlık gerçek yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Ecmel'in Bora'nın ölümüne sebep olan kazayla ilgisi olduğu şüphesi güçleniyor. Fragmanın 48. saniyesinde Alya'nın dehşette birine bakıp, "sen" demesi gözden kaçmadı. Bu kişinin Bora'nın ölümüne yol açan kişi olması çok yüksek ihtimal. Ve işin aslı ne biliyor musunuz? Bu kişi, Alya'ya Bora'nı Ecmel'in öldürttüğünü itiraf ediyor. Cihan bu gerçeği öğrendiği anda, Nare'nin Şahin ile evlenmesini engellemeye karar veriyor. Çünkü artık hiçbir şey göründüğü gibi değil.